Evet, bugün bir misafirimiz var. Misafirimiz Almanya'dan geldi. Kendisi bir ses sanatçısı e, ve yurt dışında yaşıyor, Almanya'da yaşıyor ve yanımızda Dilber Hanım var. Dilber Hanım, e, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler, iyiyim. Umarım siz de iyisiniz inşallah.
Bizler deyiz, sağ olun. E, nasıl bu Türk halk müziği, arabesk, fantezi, yani daha doğrusu e, müziğe nasıl başladınız? Kaç yaşlarında başladınız? E, neler anlatacaksınız?
Aslında benim için yani müzik e, küçük yaşta bile başladım. Yani küçükken hep söylüyordum ama tabii ki hobi olarak. Ama on altı yaşına girdiğim zaman bir tane albüm yaptım tabii ki. Ondan sonra hep yani klipler falan filan, konserler, yurt dışı da en çok fazlası benim konserim en çok yurt dışındaydı. Ama keşke de Türkiye'de olsaydı. İnşallah bir gün olur tabii ki. <laughs> Nasip olur inşallah.
E, peki müziğe ne zaman başladınız? Kaç yaşlarda başladınız?
Yani e, dediğim gibi on altı yaşında tam bir albüm yani yaptım. Konserlere gittim. Yani küçük yaşta başladım aslında, evet.
Çok güzel. Yurt dışında peki e, müzik yapmak e, nasıl bir duygu? Türkiye'de yaşamak ister misiniz yoksa yurt dışında kalıp burada sanatınızı yurt dışında mı icra etmek istersiniz?
Vallahi elimde olsaydı tabii ki Türkiye'de kalmak isterim. Ee, aslında çok güzel bir şeydir. Yani yurt dışında olduğu zaman insan daha çok bile kültürüne, e, memlekete daha çok bağlıdır. Çünkü gurbetlikte olmak kolay bir şey değildir. Tabii ki kolay gözüküyor ama insan ister istemez yalnızlıktadır yani.
Peki projeleriniz hakkında neler diyeceksiniz? Projeler e, neler var? Sizi hayranlarınız neler bekliyor sizden?
İnşallah bir tane şarkı yaptık. Ee, bu ayda bile klip yapacağız onu. Ama ilk önce tabii ki e, tabii ki oyuncu, oyunculukla da bile başladım. Ve bu ay tabii ki İzmir'e gideceğiz. İnşallah o filmi de yapacağız. Yani e, çekeceğiz tabii ki bir sinema filmi o da. Ama ondan sonra tabii ki klipi de çekeceğiz. Ee, galiba bir iki gün çekeriz. Ondan sonra onu da tabii ki paylaşırız inşallah Allah'ın izniyle.
Çok güzel. Peki e, müziğin dışında bir uğraşılarınız var mı?
Em, İlk önce tabii ki yani polisliğin üzerinden oku- okuyan bir insanım. Tabii ki ama gene de ister istemez sanatı daha çok seviyorum. Çünkü yani nasıl diyeyim? İnsan daha çok fantazi şeyleri daha çok e, yaşatabiliyor. Mesela bir şarkı olsa, bir şarkı, bir beste yazdığın zaman daha çok his yani bilmem ya ben daha çok hisse bağlı bir insanım gerçekten.
Hislerimi yaşayacağım diyorsunuz.
<laughs> Aynen.
Çok güzel. E, peki Dilber Hanım nelerden hoşlanır? Dilber Hanım neler yapar? Dilber Hanım'ın boş zamanları nasıl geçer?
Ben sporu çok seviyorum. Gerçekten e, ne kadın ne erkek olsa bazen fazla stres olduğu zaman hayatta genelleme ya da iş konumda ya da e, private şeyler diyelim. Yani insan spor yaptığı zaman daha çok rahat oluyor ve tabii ki gezmeyi seviyorum. Tabii ki yemeği de yemek seviyorum. Belki gözükmüyor ama spor yaptığım için yani yemeği çok seviyorum. <laughs>
Çok güzel. Peki e, Türkiye'ye her sene gelebiliyor musunuz? Gelince en çok Türkiye'de nereye gitmeyi seviyorsunuz?
Tabii ki her yıl geliyorum. Bir tek bu pandemi olduğu zaman üç yıldır gelemiyordum. Ne ki e, çok çok kahroldum gerçekten. Çok çektim o, o anlamda. Ama Allah'a şükür ki bitmiş. Yani buradayım bugün. Ve e, nasıl anlatayım? Her yere gitmek gitmeyi seviyorum. Yani en çok fazla tabii ki İstanbul'a <laughs> geliyorum. Ama her yere gitmek yani seviyorum. İzmir'e diyelim. E, İnşallah Mersin'e de bu kez e, nasip olur giderim. Yani dediğim gibi her yeri seviyorum. Her yer güzel, her yer değişik. Yani e, hiçbir yere yani hayır diyemem. <laughs>
Biraz müziğin dışında oluyor bu sorular ama e, tabii sizi sevenler, hayranınız da muhakkak e, sormamızı istiyordur diye düşünüyorum. E, baba ocağı, ana ocağı noktasında ne diyorsunuz? E, küçük yaşlardan beri yurt dışındasınız bildiğimiz kadarıyla. E, gidebiliyor musunuz? Orada akrabalarınızla olan bağınız kopmuş mu, kopmadı mı?
Yok, kopmadı tabii ki. Yani ben kendim Almanya'da bile doğdum, büyüdüm. Ama e, nasıl anlatayım? Tabii ki oralara da gidiyorum. Yani Mardin'e de gittim. En çok Mardin'e bir şey vardı sevdiğim şey. Yani her değişik bir insan orada vardır. Yani diyelim Doğulu diyelim, Arap diyelim, e, Ermeni olan yani orada kar- karma karışık bir şey vardır. Yani onu çok seviyorum. Çünkü böyle şeyleri bir tek hep Avrupa'da görmüştüm ve tabii ki İstanbul'da gördüm. İstanbul'da da o yüzden çok seviyorum. Yani karma karışık yerleri seviyorum. Yani başka değişik kültür olsun, başka değişik yemek olsun. Ama tabii ki İzmir o yerleri çok seviyorum. Yani bazen turistlik olmadığı yerleri de tabii ki seviyorum. Aa, ben nasıl diyeyim? Ben çok kültür seven bir insanım. Hangi kültür olursa olsun diyelim bütün dünyada tabii ki yemekleri de yani e, hep görmek istiyorum. Yemeği de bile tabii ki yani tatmak istiyorum, bakmak istiyorum. Ama e, gerçekten Türkiye'nin kültürü bambaşkadır. Yani bunu diyebilirim.
Çok güzel. En çok sevdiğiniz yemek o zaman nedir desek?
Ay tabii ki e, fasulye, pirinç, e, dolma. <laughs> Oo.
Çok güzel. Ee, gelelim şimdi sanata dair. Türkiye'de size örnek olduğuna inandığınız, örnek gördüğünüz sanatçılar kimlerdir?
Hangi anlamda diyelim şimdi ses sanatçı ya da oyuncular mı?
Ee, ses sanatçısı tabii ki sizin müziğinizle ilgili olaraktan ses sanatçısı olarak.
Vallahi İbrahim Tatlıses'i çok seviyorum. <laughs> Yani küçükken hep onu dinliyordum tabii ki. Güzel arabesk şarkıları var. Ve aslında hepsileri güzel. Yani bence her bir ses sanatçısının bir özellikliği var. Ee, biz e, tabii ki kendi müzik tarzları var. Yani ben her bir tarzı severim. Her bir tarzı bile dinlerim. Ama tabii ki ber, e, ben gel- Bergen'i de çok seviyorum. Hep ismini kusura bakma. Bergen'i de tabii ki seviyorum. Yani ilk arabesk söyleyen kişi, duyan kişi oydu tabii ki yani duyduğumda. Ondan sonra tabii ki İmparator İbrahim Tatlıses, yani imparatordur. Onu bir şey diyemeyiz. O yüzden <laughs> teşekkürler.
E, müziğinizde en çok esinlendiğiniz sanatçı kimdir? Ve hedefleriniz noktasında da örnek aldığınız sanatçı sizin bir bayan sesi olaraktan.
Vallahi bir sürüler var yani. Evet, mesela yani bir sürüler yani ben şimdi bir ismi illahi diyemem. Mesela diyelim Hande Yener var, Sibel Can var, e, Ebru Gündeş var. Yani hepsileri, gerçi hepsileri severim. Ben bile böyle bir kadınım ki tabii ki kadını yani tutan bir kadınım. Yani ben benim için tabii ki kim olursa olsun, yeni başlanmış olan ya da eski zamanlarda olan e, ses sanatçılar hepsileri başarılı ol, yani olmak görmek isterim. Yani her bir kadının başarı benim de başarım gibidir benim için. Yani ben böyle bir insanım. <laughs>
Kürtçe türküler de söylüyorsunuz, yorumluyorsunuz. Onu da e, biliyoruz. Peki Kürtçe olaraktan bir dörtlük desek hangi ezgiyi, hangi şarkıyı bize mırıldanırsınız veya daha doğrusu söylersiniz?
Eee, valla dediğim gibi ben her bir tarzı severim. Yani bir tane küçücük bir şey söyleyebilirim isterseniz tabii ki Kürtçe. <laughs> Tamam. Agir ketiye dilimin, xewna kevê çavê min. Agir ketiye dilimin, xewna kevê çavê min. Çima tu ji min dûr ketî, bêje ronya çavê min. Bêje çima ji dûr ketî, ronya çavê min. Rinda min, gewra min, çend sal e li hêviya te me, walla çend sal e li benda te me. <laughs>
Ağzınıza yüreğinize sağlık. Ee, çok güzel bir yorumdu. Ee, son olaraktan neler söylemek istersiniz hayranlarınıza, sizleri sevenlere? Bir de sizlerle e, muhakkak ki iletişime geçecek, geçmek isteyecek insanlar olacaktır. Sizlere nasıl bir bağlantı kuracaklar?
Em, tabii ki ilk önce benim hayranlarıma diyeyim, beni yani yalnız bırakmadılar insanlar diyebilirim. Tabii ki ben Tabii ki e, hayranlarımla ben benim. Onla, yani onlar olmasa ben bugün Dilber olmayacaktım tabii ki. Her şey tabii ki onlara teşekkür ediyorum. Ve inşallah benimle bağlantı kuran, e, <laughs> kurmak isteyen insanlar e, tabii ki Halil amcayla tabii ki yani e, benimle ilişki yani kurabilirler tabii ki. Gelecek projeler, işler falan filan öyle işte. <laughs>
Menajeriniz var yani. Halil Bey menajeriniz mi oluyor efendim?
Evet yani. <laughs>
Peki. Ee, sizin internet sayfanız, Instagram sayfanız sizleri takip etmek isteyecek, sizi böyle e, faaliyetlerinizden haberdar olmak isteyeceklere e, hangi Twitter'ınızı mı, Instagram'ınızı mı, Facebook'unuzu mu, e, hangi sosyal medyayı kullanıyorsunuz?
Bir sürü yani her bir sosyal e, değişik accountlar olan, diyeyim Twitter, Instagram falan filan bir sürü yani accountlar benim üzerimde yapan e, isimler vardır. Onlara hepsini kullanmıyorum. Bir tek Instagram'ı gerçekten kullanıyorum. Çünkü e, yani bayağı bir karma karışık olmuş. Yani ne ki Allah onlardan da razı olsun. Bir sürü fake account, aynen yani bir sürü <laughs> reklam da olsa da yani diyorlar ki ilahi benim ama ben değilim.
Reklamınızı yapıyorlar.
Yani bir tek Instagram <laughs> account benim üzerimdedir o yüzden yani.
Tamam.
Hı.
Instagram sayfa adresiniz.
Dilber S J S yani kısa şey kullanıyorum. Çünkü ne ki gene de benim ismimi komplece yani kullanıyorlar. Allah gene de onlardan razı olsun. Ne diyeyim? <laughs>
Çok güzel. Bizler sizi tanıdığımıza sevindik. Ee, umarım sizin başarılarınıza istinaden de biz her zaman yanınızda olmak isteriz. Oluruz da. Sağlıklı, sıhhatli günler diliyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. İnşallah hem bugün hem gelecek günler tabii ki beraber gene oluruz. Ve size de tabii ki başarılar dilerim ve sizin zamanınız için, bütün ekibi için teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler. <laughs>
Biz de teşekkür ediyoruz. Sağ olun.